Al.
Evet arkadaşlar, bir zaman merhabalar. Hiç dışarıda video çekmiyorduk arkadaşlar. Dedim ki arkadaşlar, arkadaşlar bir video çekeyim.
Ama bir.
Futbol oynayacağız. Ya da Squid Game. Tamam, başlayalım o zaman.
Şimdi penaltı oyunu yapacağız. Farklı bir oyun aslında. Bu oyun e, kaleciye gerek yok. Şurada bir direk var. O direğe iki atışı yapan beş T L para kazanacak.
Evet. beş lira kazanıyor.
Paramız burada.
Evet.
Gençler, kazanmak için iyi oynamanızı tavsiye ediyorum.
Abi en son ödülü kazanan Messi.
Ben oynamam lazım.
İyi şanslar diliyorum.
Abi.
Hazır mıyız?
Babişko. Evet. Evet.
Hazır mıyız?
Babişko.
Evet.
Evet.
Evet arkadaşlar, şu anda atış için hazırlanıyoruz. İlk atışımızı e, Poyraz senle başlayalım bence.
Evet. Tamam.
Tamam. Şu karşıdaki direğe vurduğun anda iki atış. beş T L para kazanmış oluyorsun.
Arkadaşlar biraz futbolda yani gelemedim.
Tamam mı?
Ha.
Haydi bakalım. Bekle.
Ama vuramam ki ben. Oradan.
Son.
Ya orada vuramam.
iki. üç. Yap atışını.
Olmadı.
Vuramadı.
Ağlıyor.
Arkadaşlar baştan alıyoruz. Bir at, iki atış demiştik. beş T L hayır. Bir atış, yani direğe vuran direkt beş T L alacak. Tamam arkadaşlar. Tek atış yetiyor.
Tamam. Gidi ya.
Hazır. Şut.
Furkan beni alsam yine.
Evet, başarısız.
Vurdu. Vurdu. Vurdu.
Başarısız. Yine de fena değildi.
Abi vurdum abi. Hayır ya. Çekelim.
Adın ne senin?
Arda.
Arda, hazır mısın?
Hazırım.
Haydi bakalım Arda. beş T L yapıştır.
Hadi.
Oo.
Abi değdi.
Vurdu. Vurdu. Bravo. Bravo.
Abi sen daha vurabiliyor musun?
Arda beş T L alıyorsun şimdi.
Gerek.
Evet arkadaşlar. Arda beş T L kazandı. Tebrik ediyorum. Evet, sırada Rüzgar var. Rüzgar hazır mısın?
Hazırım.
Tek atış beş T L. Son iki üç. Direğe vurmak lazım. Vuramadı. Tamam Rüzgar.
Neyse bir hak daha var.
Fena değildi. Bir hakkın daha var. Hadi bakalım.
Neredesin sen?
bir, iki, üç.
Yapamadım.
Ayak.
Tamam. Elif Asya sen de vuracaksın değil mi kızım?
Evet.
Hazır mısın?
Hazırım.
bir, iki, üç.
Hadi. Hadi hadi.
Oğlum ayak dışı oldu.
Az kalmıştı. Tamam, tebrikler Asya.
Neyse bir tane daha var. Yok.
Evet, sıra Berat'ta. Berat üç dedim de. Hazır. bir, iki, üç.
Hadi. Hadi lan. Vuramadı.
Tamam, bir atış. Berat ikinci atış. bir, iki, üç.
Köşeden yaptım ben.
Vurdu. Vurdu Berat. Tebrik ediyorum. Berat beş T L'ni alıyorsun.
Paralarımızı birleştirelim.
Evet.
Paraları hadi.
Sırada Yusuf var. Yusuf hazır mısın? bir, iki, üç.
Yaptı yaptı.
Bravo Yusuf. Yusuf beş T L'ni alıyorsun. Tebrik ediyorum.
Paralarımızı birleştirelim mi?
Evet, Furkan iyi bir futbolcu aslında ama tabii biraz da şans gerektiriyor. E, kolay bir atış olmayacak. Furkan hazır mı? bir, iki, üç.
Yapamayacak Hakan.
Vur Furkan direğe. Oo, ilk atışta Furkancığım beş T L.
Easy.
Tebrik ediyorum.
Çok kolay.
Muhammed Enes, Galatasaraylı mısın? Haydi bakalım Galatasaray namına bir gol atalım.
Hadi Enes.
bir, iki, üç. Aman tanrım, kaçırdı.
Kaçırdı.
İkinci atış için bir, iki,
Bak ayak
Ayak.
üç.
Ciddi misin?
Haydi Icardi. Haydi Icardi. Vuramadı. Hüseyin hazır mısın? Hüseyin hemen vurdu. Kaçırdı. Hüseyin ikinci atış. Hüseyin hazır. Bir, iki,
Buradaydı.
üç. Hüseyin vuruyor.
Burada.
Maalesef. Enes hazır mısın? Haydi bakalım görelim Enes'i. Bir, iki, üç.
Hadi lan.
Neyse ikinci atış var. Üç.
Yes.
Değdi.
Vuramadı.
Sıyırdı ya.
Vuramadı.
Sıyırdı mı? Değdi mi değmedi mi?
Sıyırdı. Sıyırdı.
Değdi.
Abi.
Anlamadım.
Değdi mi değmedi mi?
Değdi abi.
Anlamadım. Değdi mi?
Abi dibindeydim ben kenarı.
Böyle değdi ama.
Emin olamadığımız için bir atış daha hak veriyoruz.
Sıyırdı ama.
Normalde emin olamadığımız için bir hak daha veriyoruz. Önemli değil. Enes son iki, üç.
Aga be.
Hadi.
Maalesef, maalesef. Evet kazananlar. Oo, tebrikler beyler. Teşekkür ediyoruz. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. El sallıyoruz.
Görüşürüz.
Abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Beğenmeyi de unutmayın.